Merhabalar. Bugünkü dersimizde bundan önceki derslerin üstünden geçmek amacıyla metin çözümleyeceğiz. Önce Farsça bir metni Türkçe'ye, sonra da Türkçe bir metni Farsça'ya çevirelim. Farsça metnimiz şöyle olsun. داستانی کوتاه درباره رفتن سیمین به سینما. روز چهارشنبه بود. هوا بارانی و سرد بود. سیمین شاد بود. چون که فیلمی که سیمین منتظر آن بود بالاخره در سینما بود. سیمین منتظر مادرش ماند. مادر سیمین از کار برگشت و با هم به سینما رفتند. مادر سیمین آب میوه خرید و به سیمین داد. فیلم تمام شد و آنها به خانه بازگشتند. پدر سیمین آمد. سیمین فیلم را به پدرش تعریف کرد. موقع خواب پدر سیمین دو قصه از کتاب داستان خواند. سیمین خوابید و خواب فیلم را دید. Bu anlatı Simin ismindeki bir çocuğun sinemaya gitmesi, eve dönmesi ve bu olay etrafında gerçekleşen bir dizi olayı anlatıyor. İlk cümlemizden başlayalım. Ruze çarşamba bud. Bu üç öğeli cümlenin yüklemine bakarak olayın geçmişte cereyan ettiğini görebiliyoruz. İlk sözcüğümüz ruz hem gündüz hem de gün anlamını verecek. Çarşamba ise haftanın günlerinden çarşamba olduğunu anlatıyor. Dolayısıyla sırayla çevrildiğinde gün çarşamba idi şeklini göreceğiz. Bu cümleyi çarşambaydı veya çarşamba günüydü şeklinde daha akıcı çevirelim. Hava barani ve serd bud cümlesinde barani ve serd sözcükleri ve bağlacıyla birbirinden ayrılmış. Dolayısıyla işin daha kolay olması için ve'nin sağını ve solunu aynı sözcükmüş gibi düşünerek kalıbı görelim. Hava serd bud. Şimdi burada hava soğuk idi öğelerini çevirebiliriz. Anlayabileceğimiz üzere hava soğuktu dememiz bize genel kalıp ve anlamı sağladı. Şimdi de sildiğimiz öğeleri çevirerek yerine koyalım. Yağmurlu ve. Elbette yüklemi tekrar etmektense anlamı tek yüklemde, yani sonda vererek daha uygun bir çeviri sağlayalım. Yani Farsça'da şöyle düşünmektense hava barani bud ve serd bud yerine hava barani ve serd bud diye çevirmemiz ve düşünmemiz daha makul olacak.
Şimdi hava ve havaya dair bilgileri aldığımıza göre Simin'in durumuna bakalım. Anlatıya göre Simin şad idi. Yani Simin sevinçliydi, mutluydu. Buraya biz çera sorusunu ekleyelim ve bir soru soralım. Çera Simin şad bud? Bu sorunun cevabı hemen yanındaki cümlede verilmiş. Çonke filmi ke Simin muntazere an bud belahare der sinema bud. Çünkü kısmını anladıktan sonra cümlenin devamıyla karşılaşıyoruz. Simin'in mutluluğunun sebebi çünküden sonra verilmiş. Görebileceğimiz üzere ki bağlacı bir kere değil defalarca bir cümlede tekrar edebilir. Şimdi sizi önceki derslere götürmeme, isim başlığını tekrar etmeme izin verin. Hatırlayabileceğimiz üzere esmi muarrife ve esmi nekre konusunu konuşmuştuk. Bu başlığı bildiğinizi varsayarak film ve filmi arasındaki farkı size sormak istiyorum. Neden bu cümlede film değil de filmi kullandım? Bu sorunun cevabını bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki derste cevapla cevabınızı kontrol edebilirsiniz. Şimdi filmi ke derken o film ki diyelim. Simin montazere an bud. Simin ve bud yüklemini ele alalım. Soru soralım. Simin montazere an bud da mo, Simin montazere ne bud? Onu beklerdi ama neyi beklerdi? İşimizi kolaylaştırmak için şu bilgiye değinelim. Bir şey, kimseyi, olayı beklemek için Farsçada geçişli iki adımlı montazer buden fiilini kullanabiliriz. Farsçada neyin beklendiğini montazer ve buden arasına aldığımızda gayet açık bir beyanda bulunmuş oluruz. Yani montazere falanca şey, falanca kimse, buden falanca şey veya falanca kimseyi beklemek anlamını veriyor. Yolunu gözlemek anlamını veriyor. Çok güzel. Dolayısıyla Simin onu beklemiş. O burada filme işaret etmekte. Öyleyse çonke filmi ke Simin montazere an bud cümlesi çünkü o filmi ki Simin onu bekliyordu şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. Devamındaysa belahare sözcüğü görünüyor. Bilahire şeklinde Türkçe'de de duyduğumuz, kullandığımız sözcük.
Sonunda, son olarak, nihayet olarak çevrilebilir. Belakhare der sinema bud ise bu bilgiye dayanarak sonunda sinemadaydı olarak çevrilebilir. Simin montazere madereş mand. Önceki cümleden öğrendiğimiz üzere montazer buden fiili bir şeyi beklemek. Aynı şekilde montazer manden de neredeyse aynı anlamı taşıyor. Aşağı yukarı ne zaman geleceği belli olan bir kimseyi veya şeyi beklemek için montazer manden daha uygun bir karşılıkken montazer buden genellikle ne zaman geleceği belli olmayan bir şey veya kimse için kullanılmakta. Yani annesini evde bekleyen bir çocuk için montazer manden uygunken bir filmin gişeye girmesini bekleyen kimse için montazer buden daha doğru bir karşılık olacak. Ayrıca bir eylemde bulunup genellikle kısa sürede tepki beklemeye montazer manden diyelim. Hiç tepki beklemediğimiz veya tepkisi çok uzun süre sonra gelecek belli etkileri de montazer budenle verelim. Örneği şöyle düşünelim. Bir otomata gittiniz, parayı attınız ve suyun veya işte ne almak istiyorsanız onun düşmesini bekliyorsunuz. Burada siz montazer manden eylemini gerçekleştiriyorsunuz. Neden? Çünkü tepkime anlık olacak. Birkaç saniye sürecek. Yatırım yapıp yatırımın değerlenmesini beklemek için montazer buden karşılığı daha uygun olacak. Dolayısıyla Farsça cümlemizi Simin annesini bekledi diyerek çevirebiliriz. Devam edelim. Mader Simin az kar bergeşt. Unutmayalım, Mader Simin burada bir tamlama ve Simin'in annesi diye çevrilecek. Kar sözcüğünün az ekiyle geldiğini görelim ve işten diye çevirelim. Bergeşten ise dönmek, geri gelmek anlamlarını taşır. Simin'in annesi işten döndü. Şimdi bahem, bahem diger sözcüğünün kısaltılmış halidir. Bahem diger birlikte, birbiriyle anlamlarına geliyor. Ve bahem be sinema raftend kısmı ise pek tabi ve birlikte sinemaya gittiler diye çevrilebilir. Mader Simin ab mive harid cümlesinde yine ilk iki sözcük tamlamadır. Ab mive ise ab ve mive sözcüklerinden oluşur ve meyve suyu anlamını verir. Bu sözcüğün neden ab boşluk mive veya ab mive diye yazılmadığı veya okunmadığı ileriki derslerimizde görülecek. Hariden fiili bir ürünü satın almak, para karşılığında bir şeyi almak anlamına geliyor. Öyleyse madere Simin ab mive harid, Simin'in annesi meyve suyu aldı olacak.
Ve be Simin dad cümlesi de ve Simin'e verdi olarak çevrilecek. Film tamam şod cümlesinde tamam şod bir şeyin bitmesini gösteriyor. Örneğin bir fırının önünde nan tamam şod cümlesini gördüğümüzde o fırında ekmeğin bittiğini anlayacağız. Bu cümlede ise film bitti şeklinde anlamamız gerekiyor. Ve anha be hane bazgeştend cümlesinde zamirimiz onlar. Yani kasıt Simin ve Simin'in annesi. Bazgeşten fiili tıpkı bergeşten gibi anlamlandırılacak. Yani ve anha be hane bazgeşten cümlesi ve onlar eve döndü olarak çevrilecek. Peder Simin tamlama ve Simin'in babası şeklinde gelecek. Yüklemimiz de geldi olarak çevrilecek. Simin film ra be pedereş tarif kerd cümlesine dikkat. Bu cümlede iki ekin yan yana geldiğini görüyoruz. Endişelenmemize hiç gerek yok. Biliyoruz ki ra ekinin geliş sırası Türkçe ile aynı. Yani burada ra sözü film ile ilişkili. B ise Türkçe'ye ters sırayla çevrilmekte. Bu da B'nin pedereş ile alakalı olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bu iki ekin yan yana gelişi gözümüzü korkutmasın. Şimdi bir de yüklemimiz tarifkerde bakalım. Tarifkerden bir konuyu veya olayı bir kimseye anlatmaya denir. Aynı şekilde bir kimseye masal anlatmak için dastan tarifkerden doğru bir kullanım olacak. Cümlemizi çevirelim. Filmi babasına anlattı. موقع خواب پدر سیمین دو قصه از کتاب داستان خواند. Bu cümlenin ilk iki öğesine dikkat edelim. Moğe sözcüğünden sonra gelen sözcük zamanında, sırasında, vaktinde anlamına geliyor. Yani moğe hab dendiğinde uyku zamanında veya uyku vaktinde anlamlarını taşıyor. Örneğin moğe bazi oyun sırasında anlamını taşır. Şimdi de ek ve tamlamalara bakalım. Pedere Simin, ketabe dastan, tamlama. Az ketabe dastan ek alan öbeklerdendir. Simin'in babası masal, hikaye kitabı, hikaye kitabından şeklinde çevrilebilir. Şimdi cümledeki öğeleri sırayla yerleştirelim. Uyku vakti Simin'in babası hikaye kitabından iki hikaye okudu. Simin habit. Simin uyudu. Habiden uyumak anlamını taşır. Hab haliyle hem uyku hem de rüya anlamına geliyor. Yani birisi hab didem dediğinde rüya gördüm demiş oluyor.
Dolayısıyla خواب film را دید cümlesinde khab did aslında khab çizi ya kesi ra diden, bir şeyi veya kimseyi rüyada görmek kalıbıyla gelmiştir. Diğer pratiğe geçmeden şu konuya değinmek istiyorum. Bugüne kadar öğrendiğiniz ve bundan sonra öğreneceğiniz sözcükler Farsçada sık kullanıma sahip sözcüklerdir. Bu yüzden bu sözcükleri farklı cümleler içinde tekrarlayarak öğrenmenizde fayda var. Şimdi Türkçe bir anlatıyı Farsçaya çevirelim. Anlatımız şöyle olsun. Bu kitabı üç defa okudum. Neden üç defa okudun? Bir defa yeterli değil miydi? Üç defa okudum çünkü okuması zevkliydi. Bir şeyler anlattı ve öğretti. Sen bu kitabı okudun mu? Evet okudum. Bir defa okumak yetti. Karakterlerden hoşlanmadım. Çok garip. Neden? Hmm, sanki onlar daima karamsarlardı. Bu anlatıda kitap ve karakterleri üzerinden geçen bir diyaloğu Farsçaya çevireceğiz. Bu kitabı üç defa okudum derken önce bu, bu kitabı diyelim. İn ketab. Elbette kitabı demek için ketab ra dememiz ve ra ekinin ketaba geldiğini bilmemiz gerek. Defa demek için bar veya def'e diyebiliriz. Üç demek için ise se diyelim. Bir şeyin kaç defa tekrarlandığını belirtmek için Türkçe sırada olduğu gibi önce tekrarlandığı defayı, sonra da defa sözcüğünü getirelim. Yani üç defa demek için ya sebar ya da sedef'e diyeceğiz. Son adımda okudum yüklemi bize eylemin ben kişisi, yani birinci tekil şahıs tarafından geçmişte gerçekleştiğini göstermekte. Okumak fiili için Farsça karşılığımız handan olacak. İlgili pesvend zamirimiz pesvend zamir evvel şahs mufrad der zaman گذشته olacak. Hemen hatırlayalım. Evvel şahs mufrad am, دوم şahs mufrad i, sevom şahs mufrad yok. Evvel şahs cem im, دوم şahs cem id, sevom şahs cem end. Dolayısıyla ilk cümlemizi şöyle kurabiliriz. İn ketab ra sebar khandem veya in ketab ra sedef'e khandem. Diyaloğun muhatabının cümlesi neden sorusuyla başlıyor ve cümlenin sonunda bir soru işaretiyle bitiyor. Biliyoruz ki neden sorusu için karşılığımız çera olacak. Okudun yüklemi geçmiş zamanda sen gizli öznesiyle geliyor.
Dolayısıyla Farsçada bone maziye gelecek olan pesvend zamirimiz pesvend zamir دوم şahs mufrad der zaman گذشته olacak. Yani چرا سه بار خواندی? Bir defa yeterli değil miydi? Cümlesinde gizli bir aya var. Bildiğimiz üzere Farsçada aya, Türkçe'de acaba koymadan da acabalı veya ayalı soru sorabiliriz. Şimdi metne sadık kalarak aya koymaksızın çevirelim. Yüklemeye dikkat edelim. Yeterli olmak için Farsçada kafi buden fiilini kullanabiliriz. Elbette yüklemimiz olumsuz yükte olduğuna da dikkat edelim. Yani kaba tabirle kafi buden fiilimiz kafi nebuden olarak işlenecek. Tabii bunu tercih etmezsek cümlemizi pozitif yükle kurup fiilimizin başına ne takısı getirmek onu olumsuzlaştıracaktır. O zaman cümlemizi çevirelim. Yekbar kafi nebud veya aya yekbar kafi nebud. Üç defa okudum çünkü okumak zevkliydi cümlesinde okunması sözcüğüne dikkat edelim. Sı takısı tıpkı isimlerde geldiği gibi fiillere de gelebiliyor. İyelik eklerinin fiile de gelmesini bu örnekte görebiliyoruz. Şimdi hızlıca iyelik eklerimizi hatırlayalım. Zamire malekiyet evvel şahs mufrad em, zamire malekiyet دوم şahs mufrad at. Devam edeyim okumadan. Sevom şahs mufrad aş, evvel şahs cem eman, دوم şahs cem etan, sevom şahs cem eşan. Bir isim için görelim. Ketabem, ketabet, ketabeş. Ketabeman, ketabeten, ketabeşan. Kitabım, kitabın, kitabı. Kitabımız, kitabınız, kitapları. Şimdi bir de fiil için bunu yapalım. Handenem okumam, handenet okuman, handeneş okuması, handeneman okumamız, handenetan okumanız, handeneşan okumaları. Dolayısıyla burada okuması için vereceğimiz karşılık handeneş olacak. Bu bilgiye istinaden üç defa okudum çünkü okuması zevkliydi cümlesini çevirmeye hazırız. Tabii bir de zevkli sözcüğünün karşılığını verelim. Lezzet bahş. Şimdi cümlemizi kuralım. Sebar handem çünkü handeneş lezzet bahş bud. Bir şeyler anlattı ve öğretti cümlesinde şey demek için çiz ve çoğulu için çizha diyelim. Elbette bir şeyler demenin yolu sadece çizha demekten geçmiyor. Ama şimdilik çizha demekle yetinelim. Anlattı fiili şimdilik tarif kerden ile karşılansın. Öğretmek için yad dad fiilini kullanacağız. Yad daden fiilini kullanacağız.
Yani cümlemiz çizha tarif kerd ve yad dad. Şimdi son kısımda sen bu kitabı okudun mu sorusunu soralım. Bu soru da önceki soru gibi gizli bir acaba içeriyor. Bu cümleyi çevirmek için bilgilerimiz tam. Bu yüzden fazla bilgiye ihtiyaç duymadan çevirelim. To in ketab ra khandi veya aya to in ketab ra khandi. Evet okudum, bir defa okudum yetti, karakterlerden hoşlanmadım. Cevap elbette basit bir şekilde çevrilebilir. Bale khandam, bir defa okudum. Yekbar khandam. Şimdi fiilimizin mastar halini görüyoruz. Bu yüzden mastar olarak çevirmek durumundayız. Yetti demek yeterli oldu, kafiydi anlamlarını verecek. Bu derste öğrendiğimiz kafi buden fiiliyle karşılaşalım. Yekbar khanden kafi bud. Bu fiilimiz de ileride daha geliştireceğimiz fiil öbeklerinden biri. Yani burada verilen belli başlı sıfatlar, isimler veya fiillerin basit, hatta bazen kulağa garip gelecek şekilde kullanımına çok takılmayın. Çünkü şimdilik bir temel atıyoruz ve bu temeli atarken belli başlı yardımlar almamız gayet normal. Şimdi devam edelim. Karakterlerden hoşlanmadım cümlesini hoşlanmadım için Farsça'da az kesi ya çizi hoş neyameden kalıbı var. Yani bir kimse veya şeyden hoşlanmamak. Burada karakterlerden hoşlanmamak için az şahsiyetha hoşam neyamad karşılığını kullanabiliriz. Çok garip. Neden? Bu cümledeki çok garip acab ile karşılanabilir. Yani acab. Çera yani çok garip. Neden? Sanki onlar daima karamsarlardı. Bu cümlede bilmemiz gereken birkaç sözcük var. Sanki demek için guya veya engar diyelim. Daima sözcüğünü hamişe veya daimen olarak karşılayalım. Karamsar için ise badbin diyebiliriz. Öyleyse cümlemiz guya anha hamişe badbin budend şeklinde çevrilelim. Bu bilgileri de size verdikten sonra dersimizi noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.